Ebu Hanife'yi anlamak için, yani onu e, neden bu derece ön plana e, çıkarıyor tarih ya da işte inanç dünyası, hem bunu anlamak adına hem de e, Ebu Hanife'nin metodunu da konuşmak adına şimdi bu konuya gireceğim. Ebu Hanife kendi döneminde de sonrasında da eleştirilere muhatap oluyor.
Evet.
Çünkü onun e, ortaya koyduğu içtihat ya da işte metodu e, tam anlaşılamamış olabilir.
Hı hı, hı hı.
Nasıl bir yöntemle aslında e, yön veriyor? Yani nasıl karar veriyor? Dediniz ya hani hukuk, evet hukuk. Mesela hukukun sorduğu bir tane soruyu soralım. Diyelim devlet nasıl yönetilir üzerinden. Yani ne yapıyor mesela, hadisler üzerinden mi? Efendime söyleyeyim e, Kur'an-ı Kerim'deki bir ayeti önüne koyarak, üzerine çalışarak mı? Bir soru ona sorulduğu zaman e, çözümü nasıl buluyor? Hangi yöntemi izliyor?
Şimdi somut bir örnek üzerinden gidelim. Daha iyi anlaşılsın bizi dinleyenler. Mesela Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah Allah atuz zekat diyor. Zekatı verin diyor. Hı hı. Değil mi? Biz zekatı vereceğiz. Ama nasıl vereceğiz zekatı? Neyden vereceğiz? Kur'an bize bunu söylemiyor. Neye bakacağız? Pe- Hazreti Peygamber'in uygulamalarına bakacağız. Gideceğiz, diyeceğiz ki ey Allah Resulü, ya bu zekatı neyden vereceğiz? Mesela toprak mahsul, topraktan çıkan ürünlerden zekat verecek miyiz? Allah Resulü bize diyor ki işte hurmadan vereceksiniz diyor. Mesela şundan ve buğdaydan vereceksiniz, arpadan vereceksiniz diyor. Peki şimdi geldik. Hazreti Peygamber'in zamanında olmayan yeni bir ürünle karşılaştık. Topraktan çıkacak bir ürünle karşılaştık. Diyelim ki Karadenizler fındık, değil mi?
Evet.
Peygamber Efendimiz dedi mi fındıktan e, zekat alacak? Hayır demedi. İşte Ebu Hanife'nin yolu ve yöntemi burada ne? Ehli rey diyoruz. Ne yapıyor? Ak, yürüt, kendi görüşünü yürüt, akıl yürütmede bulunuyor. Diyor ki ya topraktan bu ürün çıkmışsa, ticareti de yapılıyorsa ben diyor bu üründen diyor zekat veririm diyor. Yani o dönemde bir de e, Pelin Hanım zekatı devlet topluyor. Aslında zekat devletin vergisi demek, geliri demek. Bugünkü gibi değil. E şimdi burada mesela siz mesela şimdi kendinizi devlet yerine koyun.
Tamam.
Devlet yerine koyun. Ee, İmam Şafii diyor ki e, Hazreti Peygamber dönemindeki bu bu ürünlerden alınan zekat devam eder diyor. Yeni bir ürün olduğu zaman bundan zekat alınmaz diyor mesela. Siz hangi mezhebi dikkat alırsınız?
Hmm. Anladım.
Yani ne oldu şimdi? Biz devleti zenginleştirecek miyiz?
Hmm.
Toplumun kamu maslahatını dik, öneme alacağız? Yoksa lafzı metni mi dikkate alacağız?
Aslında zannediyorum
Yani kavga da buradan başlıyor. Biraz önce dediniz ya, Ebu Hanife niye eleştiriliyor? Ebu Hanife'yi eleştirenlere biz genelde işte ehli hadis diyoruz. Onlar diyorlar ki ya Ebu Hanife çok fazla aklıyla rasyonel içtihatlarda bulunuyor. Metni dikkate almıyor. Metnin ötesine geçiyor. Oysa Ebu Hanife'nin yaptığı şey aslına bakarsanız metni ne yapmak? Gai dediğimiz amaçsal yoruma tabi tutmak. Şimdi zekat niye alınır? Zekatın gerekçesi nedir? Biz niye insanların kazandıkları ürünlerden zekat e, geliri elde ederiz? Ve bir de dikkat etsin bizi dinleyenler, zekatı o zaman devlet topluyor. Amaç nedir burada? Aslına bakarsanız amaç şudur: toplumsal, değil mi? E, eşitliği sağlamak, sosyal adaleti sağlamak. Ebu Hanife şimdi diyor ki sosyal adaleti sağlamaksa amacımız, o halde eğer bir ürünün ticareti yapılıyorsa ondan diyor vergisini de alacaksınız.
şimdi anladığım kadarıyla hani şey diyorlar, yani sen kıyası Nas'ta tercih ediyorsun.
Aynen öyle. Yani ha. Kıyası nasılsa tercih ediyorsun ama sorunu çözmem lazım. Şimdi bir örnek daha vereyim, somut daha iyi anlaşılsın.
Tamam.
Buna biz e, Hanefilikte istihsan yöntemi diyoruz. Yine aynı kıyasın bir yoludur bu. Şimdi e, İslam hukukuna göre alışverişin aldım ve verdim şeklinde iki tane hükmü vardır. Yani biz bir ticaret yaparken sizinle ben derim ki şu ürünü sattım, siz de dersiniz ki ben de aldım. Şimdi ürün ortada olması lazım, değil mi? Bir de icap ve kabul dediğimiz aldım ve sattımın gerçekleşmesi lazım. Akit gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Peki gittiniz terziye elbise diktireceksiniz. Pelin Hanım, ortada elbise var mı? Yok. Peki e, e, terziyle alışveriş yaparken aldım sattım diyerek terziye bir para ödemeyi nasıl taahhüt edersiniz? Ortada henüz daha dikilmiş bir elbise yok, değil mi?
Hı hı.
Şimdi ne yapıyor Ebu Hanife? Diyor ki istihsan, yani ne demek burada? Toplumun genelinin güzel gördüğü bir alışveriş şeyi, örf öne giriyor. Şimdi diyor ki toplumda böyle bir yaygın uygulama varsa bu geçerlidir diyor. O zaman diyor ortada ürün de olmasa iki kişi diyor olacak ürün için diyor önceden pazarlık yapabilir ve para verebilir. Şimdi yine ne oldu? Sorunu çözdük ve sorunu çözerken neye başvurduk? Toplumun örfüne başvurduk, uygulamalarına başvurduk. O yüzden Ebu Hanife'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi de örfe uygulamaya, yani pratiğe önem vermesidir. Bunu dikkate almasıdır.
O zaman tabii şöyle bir durum da oluşabilir. Yani e, uzak coğrafyalarda İslam tabii ki tüm insanlığa gelmiş muhatap bir din. E, farklı coğrafyalarda eğer oranın örfü adeti başka bir şeyi e, uygun görüyorsa orada başka, burada başka olabilir diyor.
E tabii ki. Aynen öyle. Tabii bu da neye sağlar? Kolaylık sağlar. Hmm. Şimdi yani hukukta en önemli şeylerden bir tanesi zorluk çıkartmamaktır. Yani toplumun uygulamalarına zorluk çıkartmamaktır. Ehli reyin en büyük özelliği budur. O yüzden na, örfe göre ne yapabilir değil. Bugün de öyle değil mi? Mahkemeler farklı içtihatlar veremi, veremiyorlar mı bazı durumlarda?
Verebiliyorlar. Peki şöyle okuyalım o zaman Ebu Hanife'nin e, buradaki ifadeyle Ebu Hanife'nin biz önce Allah'ın kitabında kitabında olanı alırız.
Yani.
Onda bulamazsak Hazreti Peygamber'in sünnetine bakarız. Orada da bir şey bulamazsak ashabın ittifak ettiğini benimseriz. İhtilaf etmişlerse dilediğimizin görüşünü alırız.
Hı? Aynen öyle.
Başkalarının görüşlerini onlara tercih etmeyiz.
Hı hı. Onun ifadesiyle şöyle diyor. Mesela
İçtihatta bulunuruz. Aralarında müşterek illet bulununca bir hükmü diğerine kıyas ederiz sözünden içtihat metodu anlaşılmaktadır.
tabii bir
Yani içtihat kendi fikri değil mi? Yani süzgecinden geçiriyor ve ortaya koyduğu kanaat gibi mi algılayalım?
tabii delillerden, mevcut olan delillerden hareketle bir olayı çözebilmek için o olaya ilişkin bir hükümde bulunuyor.
Hmm.
Ama bu hüküm bana aittir diyor. Şimdi bu mesela bazen e, şey görülebilir, e, ya nasıl oluyor şimdi denilebilir ama seyircilerimizden şunu özellikle istirham ediyorum. Bu çok önemli bir şey bu söylediğiniz, o da şu. Bakın bugün mesela bazen şeyler vardır ki ben diyorum ki mesela İslam'da bu yok. Dinde bu yok. Şimdi Ebu Hanife diyor ki ehli rey bu. Dinde yok ya da İslam'da yok demiyor. Benim görüşüm olmadığı hakkındadır. Benim görüşüm şöyle olduğu hakkındadır.
Hmm.
Şimdi biz Ebu Hanife'ye karşı çıktığımız zaman kime karşı çıkmış oluyoruz o halde? Onun kendisine karşı, İslam'a karşı çıkmış olmuyoruz.
Hmm.
Yani mesela bunu daha somut bir örnekle verelim. Türkiye'de de öyle. Ya karides yemek.
Ha.
Mesela Ebu Hanife diyor ki bizim örfümüzde diyor karides yemek haramdır diyor. Niye?
Ebu Hanife karidesi haram mı, haram mı diyor?
Tabii haram diyor.
Ha.
Şimdi Hanefilere göre haram. Niye ama? Şimdi bu önemli mesela.
Çok da yaygın yani yeniyor.
Değil, bu deniz ürünleri yok çünkü orada. Yani Ebu Hanife'nin bulunduğu coğrafyada deniz ürünleri yok. Şafi'nin bulunduğu yerlerde deniz ürünleri var. O da diyor ki hep ben diyor, denizden çıkan babam da olsa yerim diyor. Hmm. Şimdi anladınız mı? Ama bu şimdi dinin emri mi, mezhebin görüşü mü?
E, bu durumda mezhebin görüşü
Aynen öyle. Peki siz yediğiniz zaman o zaman ne olmuş oluyor bu? Şafii'ye uyarak yiyebilirsiniz. Bakın bir kolaylık getirdi mi?
getirdi.
İşte kastedilen bu. Örf dediğimiz bu.
Zaten Ebu Hanife'yi benim anladığım Ebu Hanife yapan yani e, sen işte harama bulaştın veya neyse e, uygun olmayan bir iş yaptığında da bir günaha girdiğinde de aslında din halkasından çıkmış olmuyorsun anlayışı değil mi?
Tabii o tabii, tabii
Biraz da mesela karides meselesini de buna bağlayabilir miyiz?
elbette işte içtihat diyoruz. Bakın içtihat. İçtihat demek, içtihat alanında önemli olan şudur. Bir içtihat bir başka e, hukukçu tarafından başka şekilde verilebilir. Dolayısıyla bize düşen şey bunlardan birisini tercih etmektir. Bunlardan birisi doğru, birisi de yanlış olabilir. Bu bizi ilgilendirmez. O yüzden Hazreti Peygamber'den şöyle bir şey ihtiva ediyorlar. Diyorlar ki bir müçtehit isabet ederse iki sevap, isabet etmezse bir sevap. Bakın dikkat edin, isabet etmezse de sevap veriliyor. Neden? O zaman insanlar sorun çözmez, problem çözmez. Şimdi insanlar yani hukuk problem çözsün diye hata da etse diyor ki içtihatta bulun diyor. Şimdi bu önemli bir şey ve kolaylık sağlıyor bize. Önümüzü açıyor. O yüzden de ne oluyor? İslam tarihi boyunca sürekli karşılaşılan yeni problemlere yeni içtihatlar getirerek insanlar kendi yaşadıkları problemleri çözmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ve Ebu Hanife bunu yaptığı için döneminde, döneminde bazı çevreler tarafından eleştiriliyor. Ama ne oluyor? Bakın biraz önce bir şey dedik. Neydi o?
Fikirleri yaşıyor.
Fikirleri, fikirleri bin dört yüz yıldır neredeyse yaşıyor. bin üç yüz yıldır yaşıyor.